Herkese yeniden merhabalar. Ben Melis, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir pratik iş makyajı daha yapacağım. Bugün daha böyle eli makyaja yatkın ama yine de pratik bir fikir arayan hanımlar için ve birazcık daha koyu gösterişli makyaj seven hanımlara yönelik böyle pratik, az ürünle hızlıca sabah böyle en fazla bir beş altı dakika içerisinde yapabileceğimiz bir makyaj yapacağım. Hazırsak hiç vakit kaybetmiyorum, çene çalmıyorum, hemen başlıyorum. Şimdi gene ben bu fondöteni kullanacağım. Fakat bunu fondöten fondöten kullanmayacağım. Bunu kapatıcı gibi kullanacağım cildime. Nasıl yapacağımı da hızlıca gösteriyorum. Bir pompayı şöyle elimin üzerine alıyorum. Zaten koyu kıvamlı bir fondöten bu. Şöyle bir fırça alıyorum. Kedi dili dediğimiz böyle sert, sentetik, çok şey olan. Bunu fırçayı yüklüyorum ve kapatıcı yerleştirir gibi göz kapağımla dahil bunu yerleştiriyorum. Kızarıklıklarımı da kapatıyorum. Bir pompa fazla bile geldi. Bunu bu şekilde yerleştirdikten sonra normal bir fondöten fırçasına geçiyorum. Ben sünger kullanmıyorum. Siz burada sünger de kullanabilirsiniz. Pratik bir şekilde dağıtıyorum. Başta bu fırçayı kullanmamamın sebebi şu. Bu tok bir fırça. İçine ürün yiyebilir. O yüzden önce ürünü daha düz, hiç ürün çekmeyecek bir fırçayla yerleştiriyorum ki homojen bir görüntü alabileyim. Evet, olabildiğince homojen bir görüntüyü aldım. Elimin üzerinde kalan fondötenle ekstra kapanması gereken yerleri kapattım ve bitti. <laughs> Şimdi sizi olabildiğince yakına alacağım. Direkt göz makyajına geçeceğim çünkü. Evet, böylelikle fondötenin ne kadar dengeli oturduğunu da görebilirsiniz. Bu iki adım önemli. Bunu dikkat ederseniz çok sevinirim. Şimdi pudramı alıyorum. Daha küçük bir fırçayı alıyorum. Göz kapağımı bununla sabitliyorum. Çünkü oraya da fondöten geçtim. Altında sabitliyorum. Böyle olabildiğince hem koyu hem açık renkleri içinde barındıran bir far paleti aldım. Şuradaki kahverengiyi kullanacağım sadece. Kedi dili fırçaya kahveyi yükledim. Ben tozutmayacağından yüzde yüz emin olduğum bir far paletiyle çalıştığım için önden fondöteni ve kapatıcıyı yerleştirdim. Siz eğer farlarınızın tozuttuğunu düşünüyorsanız önce göz makyajını yapıp, yani gözü sabitleyip ondan sonra makyaj yapıp sonra yüz makyajınızı yapıp. Farı iyice yerleştirdim. Diğer gözümü de yerleştiriyorum. Aynı kedi dili fırçamın bu defa dik kullanacağım. Dik bir şekilde göz altımdan geçtim. Aslında neredeyse göz makyajım bitti. Şimdi bunu şöyle uzun bir karıştırma fırçasıyla hiçbir şey almadan sadece crease'ime şöyle dağıtıyorum. Bu çok hızlı, uzatmadan, uğraşmadan size dumanlı göz makyajı şansı verecek. Gözümün alt içine kahverengi kalem çekiyorum.
Ve daha da gösterişli hale getirdim. Şimdi bir çıt şuraya hafif bir gölge vermek isterseniz bu defa yine aynı farla, hiç başka fara gitmeden bunu karıştırma fırçanıza hafif alıp şöyle içeriye doğru gözünüzü dağıtabilirsiniz. Şimdi burası opsiyonel. Bu daha koyultmak isterseniz siyah göz kalemi ve eyeliner var elimde. Direkt kuyruklu bir eyeliner çekebilirim. Gayet sert ve gösterişli bir makyaj yapabilirim. Daha yumuşak bir geçiş için sadece siyah göz kalemiyle Hollywood eyeliner'ı çekerek mevzuyu kapatabilirim. Ben bugün ikisini de yapacağım. Çünkü dediğim gibi bu birazcık daha eli çok makyaj yapmaya yatkın birine yönelik bir makyaj. Yanlışlıkla yüzümü çizdim kalemle. <laughs> Sabah acele ederken bu arada sizin de başınıza gelebilir bu. Kütikül aldım. Bunu tamamen temizledim. Sonra fondöten fırçamla yüzüme çok dokunduğum için de zaten üstünden geçtim ve oraya pudra sürdüğümüz için de çok kolay bir şekilde çıkardık. Ve geldim eyeliner adımına. Önce kuyruk, dümdüz karşıya baktım ve kuyruğumu yerleştirdim. Ben kalın eyeliner seviyorum. Hele böyle koyu makyajlarda. O yüzden daha kalın çektim. İkisini de kuyruğunu bir çıt daha uzattım. Buraya da gene <laughs> eyeliner değdirdim. Bugün elimin ayarı pek yok galiba benim de. Böyle eyeliner çarptığınızda bir çıt daha hızlı hareket edin. Çünkü eyeliner daha hızlı sabitlenen bir ürün olduğu için oraya iyice oturmasın. Sonra da bu defa bu fondöten fırçasıyla şöyle temizliyorum. Neredeyse makyajım tamamen bitti. Maskaramı sürüyorum. Bütün makyajımı tamamladım. Şimdi geldim yüzüme ne yapacağım? Önce gözü yerleştirin ki yüzünüze fazla ürün sürmüş olmayın. Ben bu paletimden faydalanacağım bugün. Bu allık ve kontür renginin hem bu makyaja çok yakışacağını düşünüyorum hem de çok doğru tonlar. Düz bir kontür fırçası aldım. Fazlasını silktim. Bu tam şuraya oturan bir fırça. O yüzden beni hiç yormayacak. Gene olabildiğince yukarıdan çizdim ve yerleştirdim. Bu kadar sert bir makyaj yapıyorsanız mutlaka burnunuzdan da geçin ama yeni ürün almayın. Tabii ki allık fırçasıyla allık. En sona kaşlarımı bıraktım. Jelimle kaşlarımı şimdi geçeceğim. Tüm makyajımı tamamladım. Sadece yanaklarım bana biraz fazla görünüyor. O yüzden onları bir pudra fırçasıyla hiçbir şey almadan. Çok yoğunsa biraz pudra alarak ama çok yoğun değilse hiçbir şey almadan dağıtın. Ve ben bugün koyu bir kahverengi ruj düşündüm. Bu daha iyi.
Evet. Bugün böyle çok koyu tonlarda bir makyaj yapmak istedim. Çünkü herkes çok hafif makyajlarla, yok gibi makyajlarla işe gitmeyi tercih etmeyebilir. Bunlar da pratik makyajların bir konusu bence. O yüzden de hızlı ve pratik bir şekilde bu kadar koyu, bu kadar yoğun gözlere ve dudaklara sahip böyle yüksek bir makyaj nasıl yapılır onu görmek istedim. Ben de sizinle beraber yapmak istedim. Ben arada böyle makyajlar yapıyorum. Eğer çok yorgunsam, çok uykusuzsam, bunu birazcık daha gizlemek istediğimde bu tarz yoğun makyajlara gidiyorum ben de günlük hayatımda. O yüzden size de fikir olsun diye böyle buraya bir bırakayım istedim. Hızlıca size veda ediyorum. Eğer benden hoşlandıysanız aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz. Videodan hoşlandıysanız beğeni tuşlayabilirsiniz. Oradaki küçük çan işaretine basarsanız ben her video yüklediğimde size düzenli olarak bildirim gelecektir. Ben her pazartesi, çarşamba ve cuma saat on sekizde yeni bir videoyla burada kanalda oluyorum. Lütfen sizler de burada benimle birlikte olun. Ben amacıma ulaşayım, sizlere ulaşayım. Yeni içeriklerde burada kanalda görüşmek üzere. Hoşça kalın.